Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp bize destek olabilirsiniz. Bugünkü çalışmamız büzgü yapımı. Makinede nasıl büzgü yapılır onu göstermeye çalışacağız. Büzgü ayağı kullanmadan, kendi büzerek değil de ipleri kendimiz büzdürerek yapacağız. Her makinenin büzgü ayarı, tansiyon ayarı bir olmuyor. Bazı makineler çok güzel büzüyor. Ben hatta bir etek dikmiştim, onu da göstermiştim. O makine çok güzel büzüyordu. Benim kendi makinemin tansiyon ayarı şöyle artı 3 ve eksi 3 diye 6 bölümü var. O yüzden benim makinem de çok aşırı güzel büzmüyor. Burada şimdi yapacağımız işlem de tansiyon ayarını sıfıra alıyoruz. Sonra dikiş adımımızı en geniş olana, yani burada benim makinamda şu an 5. En büyük ayar 5. Bu ayarı alıyoruz. Tansiyon ayarı sıfırda. Dikiş uzunluğu en yüksek, en büyükte olana alıyoruz. Sonra şöyle birbirine paralel 1 santim aralıklı iki tane çizgi çiziyoruz. Siz çizebilirsiniz. Çizmeden de yapabilirdim ama ben daha anlaşılır olması için şöyle iki tane çizgi çizdim cetvelle. Şöyle başlıyorum. Zaten ayarlamıştım ayarlarımı. Başta ve sonda pekiştirme yapmıyoruz. Birinciyi yaptık. Şöyle ipimi biraz alıyorum çünkü o bana lazım. Tekrar şimdi ikinci çizgimden gidiyorum. 1 santimde zaten bir ayak aralığı oluyor. Bunları ileri geri pekiştirmiyorum. Onun nedenini de söyleyeceğim. Şöyle gösteriyorum. Dikişlerim geniş bir ayarda. Şimdi şu üstteki iplikleri bir, alttaki iplikleri bir. Şöyle küçük bir düğüm atacağım. Dikkat etmemiz üstten gelen iplikleri bir, alttan masuradan gelen iplikleri bir yapmamız. Diğer kenarı da aynı şekilde yapıyorum.
Burası kumaşımın düz tarafıydı. Üstten gelen. Bu da masuradan gelen ip. Masuradan gelen ipi çekersek daha kolay olur büzgümüz. Paralel iki tane yapmamızın sebebi de kopmaması ipimizin çekerken. Gayet de güzel büzülüyor. Buradan da çekebiliriz. Zaten ayırmıştık ipliklerimizi. Bu el büzgüsünü yaptığımızda dikkat etmemiz gereken husus şöyle büzgülerimizin aralıkları eşit olması, yani dengeli bir şekilde büzmemiz gerekiyor. Burada yapılması gereken bu. Büzgü ayağınız yoksa, makineniz çok güzel büzmüyorsa, normalde tansiyon ayarını en yükseğe getirip 7, 8, 9'a getirince güzel büzen makineler çok. Eğer öyle büzülmüyorsa bu şekilde de rahatlıkla büzebilirsiniz. Kalın kumaşlarda çok iyi sonuç vermez zaten makinede kendiliğinden büzgü yapmak. İnce kumaşlarda güzel sonuçlar verebiliyor. Ama bu şekilde kalını da inceyi de çok güzel bir şekilde büzebilirsiniz. Şöyle kumaşıma eklemesini de nasıl yapabilirim diye. Ben daha önce böyle büzgülü katlı etek yapmıştım. Onda da açıklamıştım. Onda da göstermiştim. Ama ben burada tekrar göstermek istiyorum. Büzgülü kısım kumaşımız olan kısım üste gelecek. Normal kumaşımız altta gelecek. Burada şimdi kumaşlar normal parça bir kumaş olduğu için önemsenmiyor ama düz kısımlar içe doğru geliyor. Ters kısımlar dışta kalıyor. Yüzü yüzüne getirmiş oluyoruz. Şöyle ortasından bir dikiş dikebilirsiniz. Ben şuradan da dikebilirim. Direkt bu dikişi sökmek istemezsem. Ama siz şöyle ortadan bir dikiş dikebilirsiniz. Normal dikişimize getireceğiz. Mesela burada fazla mı geldi? Onu da göstermek istiyorum. Şöyle hafif büzüyorum. Kumaşımı ayarlamış oluyorum. Şöyle diktim ortasından bir dikiş. Şöyle döndürüyorum. Şöyle büzgülerimizi de kumaşa eklemiş olduk. Şimdi bunu ne yapacak diye sorarsanız şöyle bağladığım yeri çıkarıyorum. Şunu çekiyorum. İpim buradan çıkmış olacak. Burada dikiş izi istemiyorsanız direkt benim dediğim gibi, ilk başta söylediğim gibi alt dikişten yaparsınız. Sonra da şöyle bir baskı dikişi uygularsanız Şöyle büzgümüz olmuş oluyor. Fırfırımızı kolay bir şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar bir video daha sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.